Her deprem sonrası ve her seçim öncesinde sıklıkla konuşulan konulardan biri olan imar affı, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü ve yerel seçimler nedeniyle yeniden gündeme geldi. Peki sıkça tartışılan imar affı nedir? Hangi tehlikeleri beraberinde getiriyor? Deprem ve imar afları arasında nasıl bir ilişki bulunuyor? 1950'lerde başlayan çarpık kentleşme ve gecekondulaşmanın artması özellikle büyük şehirlerin bazı bölümlerinde belirgin bir nüfus artışına neden oldu. Bu bölgelerde nüfus artışı gösteren kitleyi bir seçmen grubu olarak gören hükümet, çeşitli mevzuatlarda düzenlemelere gitmeye başladı. Bu düzenlemeler imar afları oldu. Türkiye'de binaların nasıl ruhsat aldığı, depremlere dayanıklılığının ölçüldüğü ve denetimlerinin nasıl yapıldığı tartışmalarında öne çıkan başlıca konu imar affı. İmar mevzuatına aykırı yapıların yasal bir zemine kavuşturulması süreci imar affı olarak nitelendiriliyor. Mülkiyet ve imar sorunu olan, ruhsatsız binaların yanı sıra ruhsatlı fakat imar mevzuatına aykırı olarak eklentiler yapılmış yapıların affedilmesi ve sisteme dahil edilmesi anlamına gelen imar affıyla ruhsata aykırı yapılara yapı kayıt izni veriliyor. İmar affı ilk kez ne zaman çıktı? İlk kez 1984 yılında uygulanan imar affı sonraki 37 yıl içinde çok kez tekrar kanunlaştırıldı. AKP iktidarı öncesindeki 1955-2002 yılları arasında imar affı 47 yılda 8 kez gündeme gelirken bu sayı AKP'nin 21 yıllık iktidarında yapılan imar affı sayısıyla aynı. En son imar affı Haziran 2018 genel seçimlerinden önce İmar Barışı adı altında yürürlüğe girdi. İmara aykırı, ruhsatsız veya ruhsat eklentilerine aykırı olan yapıların kayıt altına alınmasıyla bu yapılara yasallık kazandırmak amaçlandı. İmar affı kapsamına 31 Aralık 2017 tarihinden önce ruhsatsız veya ruhsat eklerine aykırı yapılmış kırsal ve kentsel alanlardaki tüm yapılar alındı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 2018'deki açıklamasında imar barışıyla yapı kayıt belgesi alan binalar için yıkılma endişesinin son bulacağı vurgulandı. Ancak deprem açısından yapılarda alınması gereken tedbirlerin kat maliklerine düştüğü belirtildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 2018 yılında yayımladığı İmar Barışı kitapçığına göre Türkiye'de imara aykırı yapılar %50'nin üzerinde. Bu da yaklaşık 13 milyon binaya denk geliyor.
Eski Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı ve AKP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, imar affının riskli binayı kurtarmadığını söylemişti. Dönemin Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Mart 2019'da yaptığı açıklamada imar affından yararlanınca riskli bina kesinlikle kurtulmuyor demişti. Kurum'un ifadelerinin tamamındaysa imar affı bizim vatandaşın devletle olan barışı. Aslında orada ciddi bir istatistik elde ediyoruz. 10 milyon veri var elimizde. Neyin ne kaçağı var onu görebilme imkanına erişmiş olduk. İmar barışına giren yapılar sağlamdır, riskli değildir anlamı taşımıyor. İmar affından yararlanınca riskli bina kesinlikle kurtulmuyor. Bunun altını çizerek söyleyeyim. İmar affı, bina kaçak olduğu için elektriği, suyu, doğalgazı bağlanamıyor. Bunun bağlanabilme imkanını veriyor. 1000 metrekare bina yapılmış ama terasında bir kaçağı var. Bu kaçağından dolayı iskan alamamış. İskanı alabilmesinin önünü açıyor. Sözleri yer almıştı. 7 milyon bina imar barışından yararlandı. Anadolu Ajansı'nın Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığı bilgiye göre Aralık 2019'a kadar imar barışından 7 milyon 450 bin bina yararlandı. Başvuru sahipleri tarafından 24,19 milyar lira ödeme yapıldı. İmar barışından en çok faydalanan şehir 1 milyon 87 bin 963 binayla İstanbul oldu. Daha sonra 672 bin 211 binayla İzmir geliyor. Bu şehirlerin ardından 361 bin binayla Ankara, 349 bin binayla Antalya, 303 bin binayla Muğla var. İmar affı ve talan arasında nasıl bir ilişki bulunuyor? Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği'nin sermaye ile yapılan Barış, İmar Affı başlıklı 2018 İmar Affı raporunda imar affı ve talan ilişkisi şu ifadelerle özetleniyor. İmar affı kapsamında kaçak yapının konumlandığı araziler açısından neredeyse hiçbir kısıtlama getirilmemiş olması, kaçak yapıların meşrulaştırılması sorununun yanında çevresindeki alanlar üzerinde de önemli etkilere ve risklere yol açacaktır. Kaçak yapının konumlandığı arazilerin niteliğine bağlı olarak tarım arazileri, meralar, akarsular ve su havzaları, ormanlar, kıyılar ve benzeriyle ulusal mevzuatlarla uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınan doğal, tarihi, arkeolojik öneme sahip kamuya ait alanlar işgalcilere teslim edilmektedir.